Bu istasyonda da hem savunma hem vuruş şeklinde bir çalışmamız olacak. Bunu evde nasıl yapabilirsiniz diye bir örnek olsun diye biz iki tane dikme yaptık. Yine ip olarak da biz bandaj kullandık. Siz evde herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Kolona, duvara, herhangi bir yere bağlayıp bu antrenmanı da yapabilirsiniz. Burada geçerken altından savunma ve vuruşlarla beraber bir çalışmamız olacak. Evet. Geçiyorum, vuruyorum kroşelerimi. Evet. Her geçişten sonra bir yumruk ekliyorum. Bu tamamen sizin elinizde. İstediğiniz vuruşları yapabilirsiniz. İleri doğru vuruyoruz biz bunu genelde. Ama aynı hareketi geriye doğru da yaparak vurabilirsiniz. Buradaki zaman dilimi yine 2 dakika olabilir. Bunu 3 set halinde yapabilirsiniz.